Merhabalar. Bugün sizlere stres ile baş etme yollarından bahsedip nefes egzersiziyle hayatınızda bir kolaylık sağlamayı umut ediyorum. Öncelikle olumsuz duygularımızın farkında olalım. Unutmayalım ki ne düşünürsek onu yaşarız. İstediğimize odaklanalım ve gayret gösterelim. İstediğimiz olmadığında da endişeye kapılmayı bırakalım. Neden her şey benim başıma geliyor diye yakınmayalım. Hayatta her şey dengededir. Kötü olarak bildiğimiz, stresin bile yararlı olduğu yerler vardır. Organ nakli yapılırken beden kendine yabancı olan organı kabul etmek istemez. Onun için organ nakli yapılırken insan vücuduna stres hormonu verilir ki vücut o organı reddetmesin. Yani yaratılan her şeyin bir nedeni vardır. Bizim şer olarak bildiğimiz, endişelendiğimiz her şeyde bizim bilmediğimiz hayır vardır. Hayat bize, bize öğretir. Fark edelim. Oksijeni bol ortamlarda bulunmaya gayret gösterelim. Sağlıklı beslenmeye, kaliteli bir uyku çekmeye dikkat edelim. Anda kalalım. Geçmiş ve gelecek kaygısı ile anımızı hiçe saymayalım. Unutmayalım ki gelecek anda yaratılır. Aceleci olmadan her şeyin tadına vararak yaşayalım. Örneğin daha yavaş yiyelim. Yediklerimizin tadına vararak ve daha çok paylaşalım. Verdiğimiz kendimize aldığımızdır. Fazla beklentiye de girmeyelim. Kendimizi başkalarını suçlamayı bırakalım. Ön yargı ve şikayetten vazgeçip şükrün enerjisiyle rahatlayalım. Mükemmel olmak için de kendimizi yormayalım. Hatasız olmaktan korkalım ve hatalarımızdan ders almamaktan. O kadar. Her şeyi öncelikle kendimizi olduğu gibi kabul edip sevelim. Mutluluk için çaba göstermemize gerek yok. Sadece farkındalığımız olsun ve anda kalalım yeter. Su akar, yolunu bulur. Akışında yaşayalım hayatı. Her sabah yeni bir gün olduğunun bilincinde güzel niyetlerle güne başlayalım. Bu sıraladıklarımı her zaman mükemmel şekilde yapmak mümkün olmayabilir. Bu gibi durumlarda da şimdi anlatacağım nefes egzersizi sizin rahatlamanızı sağlayacaktır. Gerçek nefes diyafram nefesidir. Karından alınıp verilen nefestir. Hayatımızın merkezi karnımızdır. Rahme düştüğümüz, dünyaya geldiğimiz yerdir. Düşüncelerimizin de oluştuğu yerdir burası. Diyafram nefesiyle karın kaslarımızı da aktif etmiş oluruz. Nefes egzersizlerinde nefesin burundan alınıp verilmesi de önemlidir. Her şeyde olduğu gibi bu uygulamayı da aceleye getirmemek adına içinizden bir, iki, üç, dört diyerek sayıp nefes alıp yine aynı şekilde sayarak nefes verebiliriz. Şimdi sabah uyandık. Güzel bir niyette bulunduk. Ve eğer bulunduğumuz yer doğayla iç içe ise çok güzel. Değilse de bilinçaltımız hayal ile gerçeği ayırt edemediğinden doğada olduğumuzu imgeleyebiliriz. Gözlerimizi kapatıyoruz. Ayaklarımızın toprakla buluştuğunu imgeliyoruz. Ve burnumuzdan nefes alırken içimizden bir, iki, üç, dört diyerek sayıp ayaklarımızın altından topraktan nefesi aldığımızı düşünüp karnımızın içine nefesimizi dolduruyoruz. Elimiz karnımızın üzerinde. Karnımızın şiştiğini fark ediyoruz. Ve nefes verirken de yine içimizden bir, iki, üç, dört diye sayarak burnumuzdan nefesi verip vücudumuzdaki tüm olumsuz duyguların ayaklarımızın altından toprağa aktığını imgeliyoruz. Elimiz karnımızın üzerinde olacağından karnımızın şişkinliğinin indiğinde fark etmemiz kolay oluyor. Bu uygulamayı sabahları veya stresli olduğunuz anlarda en az yedi kere yapmanızda yarar vardır. İlkinde uyumda zorlanabilirsiniz ama zamanla birkaç dakikanızı alacak kadar kolay yaptığınızı göreceksiniz. Sevgiyle kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.